Sınır ötesi projemizin kapanış toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
İPA, katılım öncesi mali yardım aracı Avrupa Birliği'nin Batı Balkanları ve Türkiye'ye daha verimli kaynak aktarımını sağlamak amacıyla oluşturduğu bir mekanizmadır.
Hepiniz bu güzel programın ve yapılmış olan bu güzel çalışmanın sonucunda daha iyi yaşanabilir bir çevreye ve bundan çok daha iyilerine layık olmanızın bilincinde ve azmindeyiz.